Burak. Burak'cığım, anneciğim. Ne oldu? Sıkıntın mı var? Dur biz. Sağ ol. Tamam mı canım? Korkma. Korkma, bir şey yok, tamam mı? Nefes alıp vereceksin, tamam mı? Tamam mı? Burak. Canım benim.
16 sene. 16 sene önce nasıl oldu abi peki?
Burak.
Gözden başladı. Göz rahatsızlığı.
Burak.
Çektim de gözden başladı.
Gözden ne gibi rahatsızlık oldu?
Göz görmemeye başladı.
Hmm.
Ve sonra işte ki göz merkeziyle ilgili değil, tamamen SSPE geçirdi. 2005'te böyle bu şekilde.
2005 yılında ne yapıyordu o 15 yıl abi?
15
Boyu kaç?
Boyum 2.
Tam WhatsApp'tan gelse bir olur abi.
Bu ne zaman çıkar?
Abi bunu yarına veririz.
Yarın. Çünkü ben bizim dernek
Burak'cığım. Bak sana Haluk Levent açacağım. Tamam mı anneciğim? Bir dakika. Tamam, açıyoruz. Açıyoruz. Şimdi gülmeye başlıyoruz. Burak çok seviyor Haluk Levent'i. Çok tepkiler veriyor Burak'ım. Bakın çok seviyor. Üzüldüğü zaman ben hep Haluk Levent'i açıyorum. Moral oluyor ona. Tek bunda gülüyor.
Şu an gülüyor mu?
Şu an gülüyor. Çok hoşuna gidiyor.
Söylüyor değil mi? Aynı zamanda söylüyor mu ablam?
Kendi aynı zamanda kendisi hastalanmadan önce çok güzel de sesi vardı Burak'cığımın, söylüyordu.
Haluk Levent'i mi söylerdi?
Efendim?
Haluk Levent'in şarkılarını mı söylerdi?
Haluk Levent'in şarkılarını söylerdi. Hepsini de ezbere biliyordu. Çok da güzel sesi var Burak'ın. Vardı.
Evet.
İşte böyle. Bak ne güzel söylüyor. Verdiği tepkiyi görüyorsunuz değil mi? Haluk Levent aşığı yani bir nevi diyebilirim.
Başka sevdiği bir parça var mı abla?
Var.
Ondan açalım.
Yollarda bulurum. Bunu da kendi çok güzel söyler. Yollarda bulurum seni Burak. <laughs> Tamam anneciğim. Çok mu hoşuna gitti?
Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, hiç istemezsem bile, yaşarım ben seni.
Hoşuna mı gitti Burak?
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Seni unutmak mümkün mü? Yağmur bulutta saklanır, bulut beyazda, beyaz teninde, seni sarı saçlarında. Seni unutmak mümkün mü? Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Kal seni hayalinle yine de.
İlk yıl ayaktaydı. Destekle yürütüyordum onu. Sonra bir gribal enfeksiyon geçirdikten sonra Burak tamamen yatağa mahkum oldu.
Hı hı.
İşte 12,5 yaşındayken şimdi 29 yaşında, 16-17 yıl doldu yani hastalığı.
Hı hı.
Yürüyemiyor, konuşamıyor. Sadece anne, bebek söyler ya, anne diyemiyor da anne anne ihtiyacı olduğu zaman
Hı hı. Hı hı.
sesleniyor. Mesela ateşi olduğu zaman ya da çiş yaptığı zaman asla uyumaz Burak. Onu hissediyor. Ama çocuğuma mikrop izin verdiği kadar bana şey yapabiliyor, tepki gösterebiliyor. Yani ses çıkartıyor, gelin değişin diyor. Haluk Levent'i çok seviyor, aşığı diyebilirim.
Hı hı.
Bütün şarkılarını ezbere biliyordu. Hatta bazen birlikte söylemeyi de deniyorduk.
Hı hı.
Ses de çok güzel. Onu açtığım zaman, morali bozuk olduğunda onu açıyorum. Hemen gülmeye, tepki vermeye, elini kolunu kaldırmaya. Demin de gördüğünüz gibi şey yapıyor yani, tepki veriyor.
Evet.
Çok güzel tepki veriyor. Beni de mutlu ediyor.
Sadece Haluk diyor muydu?
Haluk Levent hastası yani. Hep çalıyorum ben ona her zaman.
Tek
Gülüyor. Hayır, onun gülüşü öyle. Gülüyor.
gülüşü bu şekilde mi?
Yok hayır, gülüyor. Çok mutlu oluyor. Aynen, bir şeyler çıkarmaya çalışıyor ama işte mikrop o kadar el veriyor. Yani izin vermediği için o kadarcık. Ama çok tepki veriyor. Aşırı bir tepki veriyor yani. Destek istiyorum devletten. Şahsi bir isteğim, yardım talebimiz yok. Eşimle benim çocuklarımın. Bilim insanlarına, herkese sesleniyorum. Yani ben yandım, yüreğim yandı. Anne, bütün anneler babalar adına konuşuyorum ben. Kimsenin canı yanmasın. Böyle çocuklara da tedavi, bir çalışmalar yapılırsa gerçekten mutlu olurum. Bütün SSP'ler adına.
Telefonun şeyi ayarlayalım abi ya. Böyle